Şimdi bir dizinin boyutunu öğrenmek nokta length ile oluyor. İlk önce dizinin ismi, dizinin isminden sonra nokta length yaptığımız zaman o dizinin bize boyutunu verir. Ama şu önemli nokta, mesela şimdi bu isimler dizisi şurada görüldüğü gibi 5 tane boyutu var. Yani 5 elemanlı bir dizi olduğunu belirtir bize. Yalnız şu durum var. 5 elemanlı ama diziler sıfırdan başladığı için 0, 1, 2, 3, 4. Bunun toplamı sıfırdan başladığı 5 olur. Yani işte dizi nokta yani şu köşeli parantez içerisinde dizinin elemanı yazıyoruz ya. Hani 5 elemanlı bir dizide en fazla yazabileceğimiz nokta 4'tür. Çünkü 4 aslında sıfırdan başladığı için 5. elemanı temsil eder. Yani biz 5 elemanlı bir diziye köşeli parantezine 5 yazarsak bu hata verir. Çünkü sıfırdan başladığı için 5. eleman artık 6. eleman oluyor. Bunun da tam şeyini bulmak için mesela for döngülerini filan, genelde for döngüler sıfırdan başlar. İşte 5'e kadar denir ama şey olur. Küçüktür işareti koyun. 5'ten küçük olduğu sürece dönsün. Ama mesela 1'den başlayıp tam döndürmek istersek de o zaman length tire eksi 1 deriz. Length tire eksi 1 denince ne oluyor? Sıfırdan başlayınca tam 1'den başlamış kabul edersek tam dizinin boyutu olmuş oluyor. Ama dizinin boyutuna nasıl ulaşabiliriz? İsimler nokta length olarak ulaşabiliriz. Şu length komutu dizinin bize boyutunu verir. Yani 5 eleman olduğunu söyler.